Sezai Çınar, sen bu saksıya ne yapacaksın? Aa, toprak mı dolduruyorsun? Ee, çiçek dikeceksin sen. Anneannenin bu çiçeğini mi dikeceğiz buraya şimdi? O saksı küçük geldiği için arkadaşlar biz böyle çok güzel papatyalı kocaman bir saksı aldık, ona dikeceğiz. Değil mi? Sezai Çınar da elleriyle toprak dolduruyor. Anneciğim daha çok doldurman gerekiyor. Öyle olmaz ki. Birinin sana yardım etmesi gerekiyor. Anneannen de yardım etsin mi sana? Ay daha biz bunu da dikeceğiz. Baksana. Gördün mü? Aa, bunun toprağı da çok azalmış. Aa, Sezai Çınar. Hii. Ağaç gibi olmuş. Ne kadar güzel olmuş. Kocaman, değil mi? Evet, daha dolduracaksın. Bak bak bak. Daha boş anneciğim, toprak doldurman gerekiyor. Dolduruyor musun? Hani ben hiç göremiyorum doldurduğunu. Aa, aferin sana. Bir de ne yapacağız ona biz anneciğim? Burada su getirdik. Ne yapacağız ona? Can suyu vereceksin değil mi sen? Verecek misin ona can suyu? Evet, tamam. Şimdi bu işlemleri bitirelim. Bir de çiçeklerimize can suyu verelim, tamam mı? Sezai Çınar, bunu unutmuşuz. Ya sardunyaları dikecektik. Beyaz saksımıza. Onu da diksin anneannen. Evet anneciğim, bardakta onu görmemişiz biz. Şimdi sen bunu, ama şimdi içinde su yok ki, onun içinde su döküldü. Ha evet, bardakla. Evet Sezai Çınar. Hadi toprak doldur bakalım. Hayır bak, daha kolay yöntem var. Bak bardağı böyle getir, toprağı öyle alır mısın? Ablası bir göstersene.
Sezai Çınar bak bak.
Bak böyle, evet. Daha çabuk dolar biliyor musun? Ha, şimdi bu doldur bakalım saksımıza. Aferin. Evet, çok güzel yapıyorsun Sezai Çınar. Bunlar hep çiçek açacak biliyor musun? Hadi bakalım anneannesi de şimdi koysun. Çiçeğimizi içine yerleştirsin. Bak buna da toprak koyacağız Sezai Çınar. En son buna koyacağız, tamam mı? Efendim. Evet bak koydu, gördün mü? Yerleştirdik çiçeklerimizi. Hayır anneciğim bak bitti, gördün mü? Baksana Sezai Çınar, daha bak bak bak. Küçük küçük çıkıyor, gördün mü? Bunlar kocaman olacak.
Anne bak.
Bir de bakalım ne renk çiçek verecek bize.
Bak. Anne bak.
Efendim anneciğim, bakıyorum. Toprak doldurdun mu?
Anne bak.
Efendim.
Bak.
Hayır anneciğim. Aa, yaprak, evet. <laughs> Kafamda yaprak varmış. En son geldik küçücük saksımıza. Bunu da toprak dolduracağız. Efendim? Evet, saçıma düşmüş. Evet anneciğim, sen gördün. Şimdi en son bunu da yapalım. Bakalım nasıl olacak çiçeklerimiz. Sezai Çınar. Evet bak çiçeklerimiz hazır. Bak oldu. Ama ne unuttuk? Can suyu verecektik biz bunlara. Can suyu vermedin. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel bakalım. Azıcık azıcık su verelim. Gel. Al bakalım bunu. Hadi şimdi azıcık azıcık dök, tamam mı? Çok az ama, tamam mı? Hadi bakalım. Aa, çok döktü. <laughs> Dök. Hayır, buna dökelim. Bir de buna. Evet. Azıcık daha alalım. Getir bakalım. Git. Hayır, çok değil anneciğim. Heh. Hadi gel bakalım, şimdi büyüğe dökelim. Buna buna buna. Buna dökeceğiz, buna. Hayır anneciğim, ona döktük. Tamam, başka dökmüyoruz ona. Evet, son olarak. Tamam, büyüğe döküyoruz. Gel bakalım. Buna döküyoruz. Hadi. Bitti. Aferin bize. Çiçeklerimizi diktik. Hepsi çok güzel bak. Bay bay yapalım mı anneciğim arkadaşlarımıza? Bay bay arkadaşlar. Biz çiçeklerimizi diktik. Şimdi artık evimize götüreceğiz.